Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün de sizler için harika bir çorba tarifi yaptım. İnşallah sizler de tarifimizi yapınca çok beğenirsiniz. Sizlere bugün mantar çorbası yaptım arkadaşlar. İnanın bana çok lezzetli bir çorba oldu. Hadi hemen malzemelere geçelim. 200 gram ince doğranmış kahverengi mantar, 1 adet rendelenmiş kuru soğan, 1 kutu yani 200 gram krema, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 tane kesme şeker, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuz. Tenceremizin içine sıvı yağ ve soğanımızı döküp güzelce kavuralım. Kavrulan soğanımızın içine ince ince dilimlediğimiz kahverengi mantarlarımızı da dökerek kavurma işlemine devam edelim. Ta ki mantarlar suyunu salıp tekrardan çekene kadar iyice kavuralım arkadaşlar. Mantarlar da suyunu iyice çektikten sonra 5-6 su bardağı kaynamış su ilave ederek çorbamızı kaynamaya bırakalım. Başka bir tencereyi ocağımızın üzerine alalım ve içine tereyağı ve unu koyup iyicene kavuralım arkadaşlar. Böyle unun kokusu iyice çıkmalı. Unun kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam edelim. Tereyağı ile unumuzu güzelce kavurduktan sonra 200 gram kremamızı da ekleyelim ve tekrardan kavurmaya devam edelim. Kaynayan mantarlı çorbamızın suyundan kavurduğumuz tereyağlı unumuzun içine katalım ve böyle iyice çırpalım birbiriyle, böyle özleşsin. Tereyağı, un ve mantar ve suyu böyle birbirine iyice karışsın arkadaşlar. Burada çırparsak daha güzel sonuç elde etmiş oluruz. İyicene çırpıyoruz. Sonrasında da bu karışımı tekrardan mantarlı çorbamızın içine döküyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz.
Bu arada bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Beni güzelce duyabiliyor musunuz? Birkaç arkadaşımız sesimin daha kısık, yani sessiz geldiğini söylemişti ve beni duymadıklarını belirtmiştiler. O yüzden ses sistemini değiştirdim. İnşallah sesim size daha net ve daha böyle gür <laughs> geliyordur. Zaten kalın bir ses tonum var ama hani daha sizlerin duyabileceği bir şekilde geliyordur. Eğer bu konuda yorum yazarsanız çok sevinirim. Bakalım işe yaramış mı yaramamış mı ben de bu şekilde öğrenmiş olurum. Evet, ben konuşurken çorbamız da kaynadı. Baharatlarımızı da ilave edelim. Kesme şeker, karabiber ve tuzumuzu da ilave edip şöyle bir karıştıralım. Ve 5-10 dakika kısık ayarda çorbamızı demlenmeye bırakalım arkadaşlar. Daha lezzetli olması açısından bir 5-10 dakika kısık ayarda çorbamızı demlenmeye bırakalım. Ve sonrasında da servis tabaklarımıza aktarıp sıcak sıcak afiyetle tüketelim. Fark ettim ki sitemde çok fazla çorba tarifi yok arkadaşlar. O yüzden bu sene çorbalara da biraz ağırlık verdim. Daha sonradan gelecek çorba tariflerimiz de var inşallah. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şimdiden mantar çorbamızı yapan herkese afiyetler olsun diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız benim için çok önemli. Tarifimizi de paylaşırsanız tabii ki de çok sevinirim. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.